Yo.
Order dur bak ben sana çok iyi bir şey atıyorum.
Adam cevap...
Atsana kanka onu.
Bak buradan çözmediğin bir şey çöz. Chat'e attım.
Birader ilkokulda öğrettiler, anaokulunda öğrettiler ya.
Hastir.
Aa bunlar çok iyi lan. Gir gir gir.
<laughs>
Kanka.
O kadar yanlış bir adama sordu ki kanka.
Emir. Yani. Obez olursun değil mi?
Zaten öyleyim kanka, ekstra bir şey yapmama gerek yok. Bekar ölürüm, yaşarım.
Kanka bu da bana gelsin. Bu da bana gelsin.
Kanka her gün 40 tane de sigara içiyorum. Amına koyayım doğru.
Her gün 40 tane sigara içersen zaten amına koyayım yani o 1 milyar zaten akciğer nakline gider amına koyayım.
İkisi de doğru kanka, ben anlamadım ki.
Kanka bekar öyle oğlum 31 çek yaşa ne olacak?
Kanka. Benim için benim için soluna bas lütfen.
Tamam bekar öldüm ya. Tamam eyvallah beyler. Bekar seks yaparım.
Sanal seks yaparım.
<laughs> Kendi elimi keserim. Kendi elimi kesmem bu arada.
Bir barajı yok ederim bu arada.
Barajı yok ederim, umurumda da değil olacaklardan yani.
Barajı yok ederim.
65 yıl yaşlanırım. Vücudumun her yerine dövme yaparım. Yapayım kanka, ne amına koyayım ya.
Ben ya dövme dövme dövme.
Ne yapayım yani? Yaşlanacağıma yapayım kanka.
Kanka o obez karnına da dövme hiç yakışmaz bu arada ya.
Allah Allah, ölüyorum o çocuğu. 100 yaşında oluyorum ya.
Kanka gay lezbiyen olurum. İnternetten vazgeçerim.
Kanka gay lezbiyen
İnternetten
Hangisi?
olurum bu arada.
vazgeçerim.
Gay lezbiyen olurum kanka bunu.
Gay lezbiyen olurum her türlü.
Gay, tamam sıkıntı
İnternetten vazgeçmem
Oğlum
yok kanka.
kanka.
Lezbiyen zaten lezbiyen
Bak kanka
salak mısınız?
olurum ben de.
İnternetten vazgeçerim.
bir tanesini seçmek zorundaysın.
Ben de internetten vazgeçerim bu arada yani. Saçma sapan
Ben de vazgeçerim.
Ha, ben lezbiyen olurum ya.
konuşmayın ama.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Ben de lezbiyenim.
<chuckles> Olamıyorum.
Senin yaratılışında lezbiyen olmak diye bir şey yok.
Bug'ını
Gay olabiliyorsun sen. Lezbiyen nasıl olacaksın?
bug'ını
Tamam ben de aktif gay olurum kanka. Pasif olmam.
Oo tamam. O zaman 1 milyar doların ne anlamı kaldı gerizekalı orospu evladı?
Oğlum internet olmazsa yokuz. Yeni nesil
Kanka
Evo davet ettim gel.
internet. Düşünsene diyecekler ki aa şöyle bir akım var, gördün mü?
ya salak.
Görmedim diyeceksin.
Ya oğlum sen 1 milyar dolarla evde oturacağını mı düşünüyorsun? Bilgisayar mı oynayacaksın 1 milyar dolarla? Senin amın
Tamam, ben gay olurum, 1 milyar dolar da alırım.
gerizekalısın. Bu kadar.
Aptal.
15 yıl yalnız yaşarım.
Hiçbirimizin yüzüne bakmazsın.
Zaten son 15 yıl, son 15 yılım böyle.
Ya zaten yaşanır.
Kanka zaten 20 yıldır yalnızım.
Bütün kemiklerimi kırarım.
21 yıldır yalnızım.
Bu benim kaderim o
Hadi devam.
15 yılda yalnız yaşıyorum tabii ki oğlum.
zaman.
Zaten öyle.
Zaten
Tamam yaşayayım ya, ne olacak?
5 yıldır manitan var senin köpek.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
1 milyon 1 milyon 6 sıfırlı 1 milyar kaç sıfırlı oluyor şimdi?
7.
9.
9.
Ben 9 sıfırlı diye biliyorum da.
Öyledir yani.
9.
Bak paradan o kadar haberim yok.
Kanka. <coughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Kendi elini kesmek yerine barajı yıkıp tonlarca insan ölümüne sebep olmak iyi hissettirdi mi sana?
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum baraj niye tonlar?
Çok mutlu hissettim kanka. Acayip mutlu hissettim. Ben onlara iki baraj yaparım o parayla.
<chuckles> İki baraj.
Teşekkürler. Artık milyarlarca insanın eli ve hayatı yok senin yüzünden. Teşekkür ederiz dostum.
Kan yemeyecek bir şey yok. Elimi veremem.
Ederim ailenin finans. <laughs> Follow more like.
Bak bu soldaki şey olmalı.
80 yaşıma kadar McDonald's açar. Kanka intihar edersem bir anlamı kalmaz bu hayatın. Ben boşa mı?
Bak bir iple intihar edebilirsin.
Para ailene kalıyor.
Oğlum.
Ama salıncak da inşa edebilirsin.
Kanka Mac'lere niye çalışıyorum haftanın 5 günü amına koyayım ya.
Ben olsam pantolonumu boşalırdım.
Nikola Tesla.
Kur'an'ıma. Bir kova çöp suyu içerim. Anne babamı ile... Oğlum yapmayın kanka. Annem babamla sevişemem ya.
Kanka yapma, bir kova çöp suyunu amına
Kanka çöp suyu da içmezsin.
Kanka
bile koyarım ya. Şat
Ben
bir kovayı alır
ederim.
de kanka.
kanka fliplerim amına koyayım. Öyle var ya, şat yarışması
Sen neden bu kadar
Ya siktir git.
girerim ya.
iştahlı söyledin ya? Bir kova çöpün suyunu içerim amına koyarım derken.
Ya annem ve babamla sence iştahla sevişebilir miyim Ebu Allah aşkına ya?
Fondip.
Kanka o çöp için yapacak bir şey yok.
İştahla sevişmene gerek yok.
Family sex yapacak bir şey yok kardeşim. Ben o çöpten bir yudum almam.
Abi abi ya.
Ben de almam.
Bir yudum.
Abi siz sıkıntılı mısınız ya?
Lan bir kova
Ama şöyle
Ya tabii ki de
diyor. Bir kova.
tamam.
troll cevap veriyoruz. Tabii ki de bir kova su anasını sikeyim, 6 kova getirsinler. Annem babamı niye sikeyim, deli miyim ya ben?
Tamam. Kente dediler ki. Bak burada çöp suyu yok, tamam mı? Sana dediler ki anne, işte annene gitti ne ki anne 1 milyar dolar kazanacağım ama seni biz çatır çutur sikmem lazım.
Kanka sen ciddi alıyorum öyle şeylere ya. Sen Twitter'a bir şey yazsana. Annesini siken orospu çocuğu yazsana Twitter'a.
<chuckles>
Psikolojim bozuldu.
<laughs> Tamam, bir kova çöp suyu ben de içerim ya, bir şey olmaz.
Bir kova çöp suyu.
Yarasın kanka. Bir filmi 100.000 kere izlerim. Ben bunun bug'ını buldum bu arada, bunu yaparım. Başkanın birinin kusmunu içerim.
Bug neymiş? Lütfen söyle, günün birinde karşıma çıkar.
Kanka, bunun bug'ını hemen söylüyorum. Hayır bak 12 kare kanka, 2 saniye. 100.000 kere 2 saniyelik şey izlerim filmi.
Çok merak ettim, açar mısın?
Bu.
Kanka bu arkadaşına şey diyor
Gerçekten merak ettim bu arada. Açar mısın?
Ben.
musun? Bu filmi izledin mi kanka? O evet çok iyiydi kanka lansmanı.
What's your last wish? To live. Yeah, sure.
I lived! <laughs>
Bu kadar.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bu Vine bu arada amına koyayım. Bu film falan değil.
Evet bu film değil kanka bu.
Hayır film kanka, dünyanın en kısa filmi.
Vine'da aynısını...
Boşalacağım.
Adamın YouTube kanalı varmış.
Tamam o zaman bak. Tamam ben de film yapıyorum. Bana bak. Kamera açtım, bana bak.
Tamam bekle bakıyorum.
Bırakın da gideyim.
Gidebilirsin.
Oh. Let's go brother.
Aynen böyle bir şey vardı bu arada.
Tamam oldu film kanka işte.
Bak zaten ekran da karardı.
Sence bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Kanka Ebo neredesin ama?
Sence bu film mi orospu?
Ebo neredesin?
Sence bu film mi? Sence bu film mi kanka?
Ekran da karardı.
Bir
Bence film bu arada.
Kanka film.
Taşaklarımın gölgesi kameraya düştü de o yüzden göremedim.
sahne sadece amına.
Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın ya. Ama bir dakika kanka, bu şeyde böyle bilimsel olarak ya, bilimsel değil yani şey. <laughs>
Abi bilimsel falan ya konuşma be kardeşim. Bilimle senin ne aran olabilir çocuğu ya kanka.
Tamam kanka, başka birinin kusmunu lokur lukur iç, tamam mı? Çöp suyu bitti.
Oh.
Bir de kusmuk gömelim ama yanında çay.
Of. Ama kusan kişi Angelina Jolie, Barbara Palvin
Ananı avradını.
Of.
kusan.
Kanka buzlu bak ne yaparım biliyor musun?
Ne diyor biliyor musun? Bak böyle parmağını önüne duruyor.
Amına kodum midesizliği.
Bu atıyor böyle puh deyip kusmaya başlıyor.
Margot Robbie'yi seçerim.
O sırada ağzını açıyorsun.
Kanka ben ne yaparım biliyor musun? Alırım kanka bir kavanozda kanka difrize koyarım. Hani arada bir yavaş yavaş kullanmak için. Isır ısır içerim kanka.
Aha.
<chuckles> Isır ısır içer.
Ben de diğer difrize de ananı koyarım.
Pislik adamlar ya.
Senin gibi homo sapien bir de İncelemek isterlerse gelecek evrende nasıl olduğunu baksınlar diye.
Ya Allah. Teşekkür ederim dostum, sağ olasın.
Dayanamadım artık senin bu yaptığın bu hareketler, dayanamadım artık. Dayanamadım, söyledim bunu.
Teşekkür ederim.
Oldu hadi gel daha artık da girek daha.
O zaman ben birinin kusmunu itiyorum kanka. Cinsiyet değişir, bir komando ile bıçak savaşına gir. Kanka bir şey Ebo zevkine girer. Orospu çocuğun bu adam zevkine girer kanka.
Altın
Girer misin girmez misin Ebo?
Ya girerim ama bir şeyler öğrenmek için girerim yani.
Ama öldü kanka, bıçak savaşı yani belanı sikecek düşmansın.
Sağlık olsun, sağlık olsun,
<chuckles>
Cinsiyetini değiştirmeyeceğim yani.
sağlık olsun.
Kanka senin için
Şerefle Türkiye'nin en kuvvetli ordularından birine ölüyorum en azından diyerek bir duyar kasmak isterim efendi, burada izin varsa.
Helal olsun. Cinsiyetini değiştirmiyor musun peki?
senin için pek sağlıklı olmuyor gibi.
He?
Cinsiyetini niye değiştirmiyorsun? Ölmek yerine.
Cinsiyetimi değiştirmem, erkek olmaktan memnunum. Kimse beni s**mem buna.
Aha.
Bu yüzden komandoyla bıçak savaşına girerim.
Ben siklileri dayanım.
Kanka ama Chris yaptı kanka, Mr. Beast bak o da keyfi yaptı, o bedava yaptı. 1 milyar dolar kazanmadı o. <laughs> Bunu yapar.
Ama kanka bak şimdi o öyle hissettiği için öyle yaptı. Ben böyle bir hissetmiyorum ve bu benim için bir ölüm demek, anladın mı?
Ölüm dediğin nedir ki evlat?
Karısı çocuğu var kanka o şeyin, kadının artık.
Bacaklarımı kaybederim sonsuza. Kanka bir şey diyeyim mi?
Artık lafında öyle bir cinsiyetçilik yatıyor ki kanka.
Kanka
Artık.
Artık.
bacaklarımı kaybedeceğime, tamam mı?
Öyle bir...
10 yıl bekletilmiş kuru boku üstüme giyerim.
Beyler karşılaşma arayacak mısınız?
Yine giyerim. Bacağımı kaybetmem.
Zaten o bok bir saatten sonra bacaklarını alır götürür koparır. Bacaksız olmak daha iyi. Öyle bir bok mu var?
Hayır kanka, ben hayatta en korktuğum şey,
Ben penisimi kestirdim ihtiyar.
Beyler.
hayatta en korktuğum şeylerden biri uzvumu kaybetmek. Harbiden.
Ben Burger King söyledim. İhtiyar.
Ben penisimi kestirdim ihtiyar.
Bakın beyler.
FBI'nin arananlar listesine girerim. 15 yıl Kore'de yaşarım.
Bakın beyler.
Aranayım ya kanka, Türkiye'deyim zaten amına.
Anlıyorum Kente.
Aran aran.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hayatımı 7/24 kayıt altına alırım. Zaten bizim hayatımız böyle amına koyayım.
Zaten öyle yapıyor kanka. Zaten öyle.
Yani zaten bizim hayatımız öyle. Herkesin yayından yayından 24
Bana koyayım ya.
Dost,
Federal Film Akademi gibi
saat yayındayız.
Sabaton yapanın hayatı.
burası ya.
<laughs> Bu benim kaderim. 100 tane çocuk edinmeyeyim kanka ya, sokarım amına.
Bitirelim, bitirelim.
Rus ruleti oynarım. Parayı almam hakkımla kazanırım. Sokarım ya.
Tabii ki parayı.
Ne duyar kasma ama.
Parayı almam hakkıyla Rus rulet oynarım.
Rus ruletini oynarım kanka ya.
Amına koyayım, Rus ruletini şu anda oynayabilirsin zaten.
<chuckles>
Hakkıyla oynarım kanka. Birini öldürürüm.
Birini öldürürüm. Opsiyonel.
<laughs> Opsiyonel.
<chuckles>
3 tane canlı kurbağa yerim.
3 tane kurbağa
Rastgele
Kanka bunu bu arada
öldürmüş
öldürmem, rastgele öldürmem.
yapmam.
oluyorum herhâlde be.
Bunu yapmam bu arada. Birini öldürürüm.
Kanka 3 tane
Aynen öyle.
Ama kanka nasıl birini öldürmem lazım biliyor musun kanka?
canlı kurbağayı höpletirim.
Böyle pedofili, katil, kadını döven.
Kanka rastgele.
Rastgele biri.
Evet, rastgele diyor.
Ha.
Dünyanın en iyi insanı öldüreceksin belki de.
Çocuk da öldürebilirsin Emir, haberin olsun.
Belki de ailenden birini öldürecek.
Ha ras. Ha.
Kanka 3 tane canlı kurbanla
Ben de.
3 tane canlı kurbağayı böyle var ya <laughs> diye çekerim
Böyle
Ama kanka yani bayağı bir drag alırım yani onu yapmadan önce.
kanka.
O zaman da 3 tane kurbağa ölmüş oluyor.
Hissetmem yani yediğimi bile.
Hiç fark etmez. Umurumda bile değil 3 tane kurbanın canı.
Ne varsa enjekte ederim kendime, onu hissetmem.
Kanka pişirip yiyebiliyor muyuz? Bu Japonlar Maponlar yapıyor ya.
Hayır, canlı kurbağa canım.
Yok çiğ.
Pişirince canlı mı olur ama?
Of kanka o zaman var ya alacağım böyle. Amına.
Kanka bak avıma yaklaşır gibi predatör gibi gelirim böyle. Falan gelirim böyle ondan sonra alırım.
Kafasına vururum bir tane.
Isırırım kanka.
Amına kodumun çocuğu, o sesi nereden çıkarttın ya?
Miden de ötecek vurarak.
10 yıl hapishanede yatarım.
En yakın
Ya 10 yıl hapishanede yatarım tabii. Kanka yapmayın ya. 10 yıl yatın abicim hapishanede. Manyak mısınız amına koyayım?
Yatmayayım kanka, öldüreyim lan.
En yakın arkadaşını öldürmek ne demek kanka?
Kanka ölsün lan.
Kanka yenisini bulurum o parayla kanka sıkıntı yok.
Harbi yenisi bulurum kanka, o parayla ne var?
Ya siz ne kadar pis insanlarsınız amına koyayım.
En iyi arkadaşımı öldürürüm, 10 yıl hapishanede yatarım. 10 yıl hapishanede yatarım ben bu arada.
Hemen duyar kasın kanka, aman şaka yapmayalım ha.
Snitch amına kodum piçleri.
Hemen duyar kasın amına koyayım.
Asla dostunu ispitleme.
En iyi arkadaşım yok çünkü. Yapacak bir şeyim yok abi.
Ah be lan.
Ben bu ankete devam ettirmem.
Oh. Well done everybody.
Abi bu oyuna bir start verebilir misiniz? Lütfen arkadaşlar ya.
Tamam sakin ol sakin ol.